Sen nasılsın Bodrum güzeli?
Ben İstanbul'dayım çünkü eşim geldi.
Hı. Hı.
Dolayısıyla sakin sakin dinlendim vallahi.
Oh mis.
Yoruluyoruz hafta içi, yoğun sürüyor bizim çekim saatlerimiz.
Evet evet. Evet.
Dolayısıyla dinlendim, sadece dinlendim.
Sokak şıklığın bayağı şıkmış ama.
Fena değil değil mi?
Hmm, havalısın.
Havalı.
Şimdi bu e, Serengeti sokak şıklığına dönmek istiyorum. <laughs> Serengeti'de bir sokak olsaydı sen böyle giyinirdin.
Serengeti. Evet aynen doğru söylüyorsun. Vallahi böyle giyinirdim. Leopar yani ne yapayım seviyorum biliyorsun.
Ne yapayım? Anne tarafın.
Anne tarafım. Ee, baba tarafım da Aslangillerden.
Hı.
Öyle yani hayatım. Böyle havalı bir giriş yapayım istedim ya. Gözlüğüm de bu arada geçen dönemden suyun gözünden almıştım biliyorsunuz.
Tabii. Ver onu bana diye.
Benim olsun o diye.
<laughs>
Böyle ilk defa takıyorum. Suyu da buradan muah öpüyorum. Evet buyurun efendim.
Sizler nasılsınız yarışmacı arkadaşlarımız? İyi misiniz?
Bir tek ikimiz bağırdık yalnız.
Nasıl geçti alışveriş?
Çok güzel.
Sokak modası şıklığı.
Kısmen güzel.
Neredeydiniz?
Kadıköy.
Kadıköy.
Neden?
Peki.
Ha, pardon. Neden kısmen güzel değil? Neden kısmen güzel? Onu pardon.
E pazartesi bir de ben böyle stresli oluyorum falan ya, o yüzden.
<laughs> Aynı şey. Değişik bir şey.
Şimdiden yerini yapıyor işte yani. O yüzden bulaşmayalım hiç.
Gel gel yapıyor Rabia bize.
Sırası gelince bulaşırız.
Dakika bir gol bir.
Kemal Bey.
O zaman Ceren'i podyuma davet ediyorum ve yeni haftayı başlatıyorum. Bir de ben şunu bir çıkartayım. Bütün program böyle oturmayacağım elbette.
Ay bayılıyorum bak bunlar erkeklerde.
Ben de Kemal bana alacak zaten. Ee, söz verdi.
Alacağım evet. Söz verdim. Biz
Ha.
Zaten yakında Blues Brothers gibi gezeceğiz.
kenara götüreyim.
Kemal'in üstünde ben de göz, hepimiz birbirimize beğenip beğenip alıyoruz, giyiyoruz vallahi.
Aynen ben.
Yakışıyor da artık.
Tabii. Şimdi onun bir hırkası vardı ya.
Ha?
Ondan da buldum. Bir kere de ben onu giyip geleceğim.
<laughs> Peki. Hoş geldin Ceren.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl geçti alışverişin?
Çok güzeldi. İlk defa hiç stres <laughs> yapmadan e, istediğim ürünleri bularak geldim.
Şöyle bir içini göster bakalım. Bir de fiyatları alalım Kemal gelene kadar. Üstündeki tüyleri ayıklıyor şu an arkadaşım çünkü.
Ben, ben de yapayım <laughs> aynısını.
<laughs>
Evet.
Böyle.
Fiyatları bir söyle.
Ayakkabılarım seksen T L, e, pantolonum e, yüz T L, kazağım yetmiş T L, e, yeleğim de yüz yetmiş T L. E, eldivenim, şapkam e, ve takılarım hepsi otuz T L.
Nasıl geçti alışverişi? Ne, nasıl bir şey belirledin kafanda?
Güzeldi.
Neredesin mesela?
Ben e, kardeşimi okuldan aldım.
Hı.
Sonra sinemaya gidiyoruz.
Hı. Çantanın fiyatını atlamışsın lütfen, onu da söyle.
Ay kusura bakmayın, çantamda elli T L.
Çantan da elli T L. Sokak şıklığı. Genelde sen e, sokağa çıktığında böyle mi giyinirsin?
Eğer şık bir yere gitmeyeceksem, özel bir planım yoksa...
Sokak şıklığı dememizden kasıt, sokakta, alışverişte, orada burada giyindiğiniz, sokakta giyindiğiniz özel bir davetten bahsetmiyoruz. Dolayısıyla özel hayatında da böyle giyiniyor musun sokakta?
Evet, böyle sportifim. Evet.
Böyle spor giyiniyorsun.
Hı hı. Evet.
Hı. Peki.
Nasıl geçti?
Ee, güzeldi. Sadece e, üstüne vazife olmayan konuşmalar <laughs> geldiğine.
Ne gibi?
E, arkadaşlar genel olarak hep benimle ilgili <laughs> konuştukları için.
Mesela kim ne söylemiş seninle ilgili?
Sabiha mesela.
Hı, zaten el
Buradayım.
Evet.
kaldırdı orada. İlk önce bir konuşsun.
Hı hı, konuştum.
Rabia sırada. Sırayı alayım. Üç. Aleyna. Yazıyorum. Başka yorum yapmak isteyen not alacağım.
<laughs> Burası yok. Hiç yorum
Wait list, waiting list
Bir, iki, üç.
yapmıyor.
vardır ya.
Ceren konu, ulusa
Özde de var.
Aynen.
Konu bir şekilde bana geleceği için ben kaldırmadım.
seslenişini bir yapsın. Ondan sonra sırayla sizden söz alacağım. Evet.
Ee, Sabiha'ya göre elenmem gerekiyormuş.
Hı.
Ee, onun dışında tarzım yokmuş.
Hı.
Ee, bunun gibi birçok şey, hani Sabiha ve Sabiha'nın hayal <laughs> dünyasıyla ilgili birçok terimler. Ee, ben de onun aynısını aynen şöyle söyledim. Ee, ha, bir de şey demiş, pardon, ee, ben e, hiç konuşmuyormuşum, sessizmişim, cevap veremiyormuşum. <laughs> Ben de dedim ki senin senin gibi üstüme vazife olmayan e, sohbetlere atlamadığım için mi konuşmuyor oluyorum dedim ve sonra o zaten cevapları verdi.
Hı. Konuşmadığını düşünmüyorum. Ko- yani konuşman gerektiğinde konuşuyorsun. Bazıları var, konuşması gerektiğinde de konuşmuyor. İçine atıyor filan. Ha Sabiha, söz hakkı doğdu.
Evet Kemal Bey. Şimdi birincisi... E...
E, açık oturuma hoş geldiniz.
Evet, evet Kemal Bey, evet, evet.
Evet. <laughs> Evet Sabiha Hanım, sizi dinliyoruz.
E, şimdi Kemal Beyciğim tam olarak şöyle anlatayım. Şimdi e, bey, hanımefendi beyefendi <laughs> diyecektim pardon.
Hanımefendiler, beyefendiler havalarda. Resmiyet var artık. Çok sevdim ben bunu.
Evet, bundan sonra böyle.
Hepiniz birbirinize hanımefendi diye hitap edin lütfen.
Evet. Bu hanımefendi, gördüğümüz hanımefendi Ceren, e, geçen hafta benim sandalyemi altımdan çekip beni gönderecekti falan ya.
Hı. Evet.
Şimdi ve ben zaten geçtiğimiz haftalarda da söylemiştim bu olay olduğunda, hani normal bize cevap veremiyor ki, yani romanca nasıl cevap versin gibi de bir şey ortaya atmıştım.
Evet, hatırlıyoruz.
Evet, bunlara dayanaraktan ben gerçekten de e, Ceren'in böyle bir tarzı veya bir şey taşıdığını düşünmüyorum. Bu benim kendi fikrim. Ve kendisi de zaten sürekli benim üç kolyemin olmasına rağmen beni buraya yakıştırmıyor, benim gitmem gerektiğini, hatta kendisinin beni göndereceğini söylediği için ben de karşılık tepkisim, tepkim bu oldu. Ayrıca Ceren e, birkaç konu daha var, onlara da kendi sıram geldiğinde değineceğim zaten.
Aklıma geldikçe diyorsun, atlarım araya.
Yok, aklımda var, hepsi aklımda, asla unutmadım ama sıram geldikçe şimdilik sıramı Rabia hanımefendiye salıyorum.
<laughs> Hepsi aklında. Ha. Peki buna vermek istediğim bir cevap var mı? Sayın Ceren hanımefendi.
Kendi fikri, saygı duyuyorum <laughs> yani ne cevap veririm ki?
Saygı duyuyorsun. Ee, bütün mikrofonlar Rabia Ağca hanımefendi de, evet.
Çok saygılı. Evet hanımefendi.
Şimdi ona da bir cevabım var, ona da bir cevabım var. Böyle çok hevesliyim hangisini
Yapıştır gelsin.
Sırayla lütfen Rabia
ilk
İlk bana ne
Hanım.
önce söyle.
Evet.
olursun.
Tamam.
Gönder.
Sizin, sizin çünkü yetişemiyoruz ya sizin akışkan konuşmanıza.
Teker teker.
Dolayısıyla lütfen tane tane ve sırayla.
Gönder gelsin Rabia.
İlk önce Sabiha Hanım'a mı cevap vereceksiniz?
Evet Sabiha Hanımcığım, hanımefendiciğim. Şimdi az önce Ceren'e dedin ya, bu arada Ceren'den hiç hoşlanmam yani.
Ben bayılıyorum sana.
Ee, şimdi sen bir düşüştesin ya aynı benim olduğu gibi. Ondan sonra Ceren'e de dedin ya, üç kolyem olduğu halde buradan e, gitmem gerektiğini, bir tarzımın olmadığını söylüyor diye. Ben dört kolyem varken bana aynı yorumu sen yapıyordun. Burada bir tutur, tutarsızlaşıyorsun. Bu konu hakkındaki düşüncelerini öğrenebilirsem.
Hemen söylüyorum.
Sözler, te- mikrofonlar tekrar Sabiha'da.
Hey hey.
Tenis maçı izliyor gibiyim. Çok tatlı, evet.
Şimdi e, güzel Rabia Sevgili yarışmacı.
Aa.
Şimdi.
Bundan sonra yönetmenim, jargonumuz bu şekilde olsun lütfen.
Ay ben bir dakika, yanlış programa mı geldim? Aslı biz hangi programdayız? Bir değişiklik anlamadım.
Ama bakın ortamı nasıl değiştiriyorum görüyorsunuz değil mi?
Hanımefendiler, beyefendiler lütfen.
Hayırdır inşallah.
Evet.
Saygıyla dinliyorum seni.
Evet, teşekkür ediyorum.
Görüşlerini çok merak ediyorum.
Şimdi sen bir gittin ya.
Evet.
Gittiğin hafta da potadaydın. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Öyle gittin.
Aynen.
Ondan sonra geldin gene potadaydın. Gene gidiyordun, Allah'tan elime olmadı, gene kaldın.
Şimdi
Sen gidip gelsen kolye mi alacaksın onu anlamadım.
Şimdi bir dakika sus.
bir saniye, burada saygı çerçevesi içinde bir şey konuşuyoruz.
Evet. Şimdi ben de buna dayanaraktan e, ve sürekli konsept dışı falan kaldığın için yani ben kendim yani sendense kendimin
Şoktayım.
Nacizane görüşün.
daha önde oldum.
Evet. Bu senin kendi görüşün.
Evet, benim kendi nacizane görüşüm, evet.
Şimdi şöyle de bir şey söyleyeceğim. Ben potadayken Sabiha'da ya bir puan ya da iki puan farklı geriden geliyor Sabiha'cığım.
Bir, bir puanla burada neden neden
Hani ya tabii ki senin
İkiniz de potada
oluyor Rabia Hanımcığım?
de haklı olduğun konular var.
olabilirdiniz bu arada.
Sana da saygı duyuyorum ama sonuçta sen de geridesin yani.
Yok, sen geridesin.
Sen de geridesin.
Dua et eleme yapmadılar gerçekten.
E sana da yapıyorlar aynı şeyi. Sen de potaya çıkıyorsun şimdi.
Ben bir kere oldum. Bak sen kaç defa gittin geldin, gittin geldin gene <laughs> iflah olmuyor.
Bu konu hakkında sonra konuşacağız.
Şu an çok duygusal anlar yaşıyorum.
Teşekkür ederim görüşlerin için.
Ya ve bundan sonra böyle.
Gözlerimden, göz pınarlarımdan yaşlar e, fütursuzca akıyorlar. Aman Allah'ım. Demek ki çok medeni bir şekilde tartışılabiliyormuş, değil mi sayın seyirciler? <laughs>